iki bin mi? Yuh.
Merhaba arkadaşlar, ben Devrim. Yanımda kim var?
Ben varım. Merhabalar.
Gene Megagodzilla var yanımızda. Yani beyaz.
Evet. Hazır ver hadi. Bugün win alacak gibi hissediyorum.
Ben verdim. Seni bekliyoruz.
Ben verdim şimdi. Bugün win alacağız gibi geliyor.
Arkadaşlar bugün bilmiyorum ben. Ben Yo Hero olacağım. En sevdiğim kostümüm şu anlık benim. Yani, yani ben Darth Vader hocamı seçeyim ben. Benim kendisi en büyük karakterlerimden biri. Sen seçmişim de.
Ama Dark, Darth Vader'ı almadın ki sen. Şeyi aldın.
İnşallah Darth Vader almışımdır.
Aa, Darth Vader yapmışsın. Nasıl yaptın be?
Ya.
Son anda yapmışsın.
Ve sen normal
Darth Vader. Oz gezegenin, uzayın en güçlü lordu.
Tamam oldu. Acaba Mechagodzilla ile versus atsalardı kim kazanırdı?
Darth Vader. Tabii ki Mechagodzilla. Daha büyük çünkü.
Daha büyük de. Buna bakarsak bunlar otuz beş milyon kişidir. Ben bunu,
Harbiden onun bir imparatorluğu gibi bir şey var.
ben bunun filmlerini çok izledim. Nedir şeyiyim ben.
Sakın yapımı kırma.
Hayır şey yapacağım.
Aa, sen ne yapacaksın?
Bu kadar var.
Atlayalım sonda. Son saniye kaldığında atlayalım.
Atla. Bir,
üç, iki, bir.
bir atla.
Vıy. Havadayken şu an. Liman yok. Limana mı atlayalım? Ama gebeririz.
Evet atlayalım. Bir şey olmaz.
Kanı sus, kanı sus, kanı sus.
Baba Piros'un zaten.
Ama senin için hadi.
Baba Piros'un hocam yani zaten. Baba Piros. Arkadaşlar böyle beyaz şey oynayalım mı dedi. Herkes benimle oynamayı oyunu video çekelim mi yap anket paylaşın. Ben herkes senin olmayı istemiş.
Teşekkürler arkadaşlar. Beni seviyorsunuz galiba. Sağ olun.
Lazım.
Heh. Lan.
Aa, senin dediğin silahı buldum.
Oh. Canım gitti.
Matkap şeyini buldum.
Plazma mı?
Hayır ya matkap.
Evet.
Oğlum bu roketmiş.
Adam.
İki tane alamıyoruz.
Evet, roket.
Al beyaz bunu.
O, ben oynayamıyorum onunla. Kötü o bir de o. Ama güçlü, iyi vuruyor. Güzel vuruyor ama.
Ama diz çökerse daha iyi ya, onu söyleyeyim.
Kimse yok burada.
Var.
Benim iki tane gözüm var.
Gıdım var. Gıdım vardı, gıdım vardı. Benim de gözüm yok. Ya ben de şu yeni gelen pompalı var. Çok denemek istiyorum.
Onu bırak, o çok kötü. Gerçekten.
Ama bir tane ben az önce baş oynuyordum. Adam bana bu pompalıyı tek attı. Baba da baba da bu.
Sen bilirsin.
Deneyeceğim ya. Zaten pompalı. Vay.
Ben hemen canımı doldurayım bari.
Sana biri mi daldı? Devrim al Mamut.
Ne? Hı.
Mermisini al yanlışlıkla al.
Mamu. Bu arada ben Mamut'ta şarkı çıkarttım.
Mamut.
Ve ben mum.
Mamut sana aşığım Mamut. Mamut adam Mamut Mamut Mamut.
Ya bilmiyorum ya, ben şey kullanmıyorum.
Adam var burada.
Tamam biliyorum. Ben, ben şu matkap denemek istiyorum.
Uçabiliyorsun onunla.
Oh! Lan bu ne? Bot gibi lan.
Hayır devrim.
Bot gibi bu. Bot gibi. Oğlum bildiğin adam beni parçaladı bununla.
Nerede adam?
Ama iyi uçuyorsun. Yani kaçmak için iyi olur abi. Hiç kullanmam. Diş çıkartıcıyı kullanırım daha iyi.
O mühendis şikayetçi benimdir man.
Hacı hocam uçsana.
O
Uçmuyor ama bu.
L iki yap. L iki.
L iki. Yok uçmuyor.
Birini geberttim adamların.
Aa tamam. Anladım. Aa!
Bismillah.
<laughs> Çok iyi lan bu. Ben bunu beğendim. Ben bunu, bunu kullanırım.
Ha holo al.
Bende var öyle. Ama kullanmıyorum. Sağlıklı var.
Şunu da ben alayım.
Ben şunu alacağım.
O benim. Uzaya tüfeği benim.
Biliyorum. Bende aynısı var çünkü. Sen verdin ya. Çok iyi lan bu.
O biri sıktı bana.
Nerede oğlum? Çok iyi ama
Bak yeni gelen pompalı. Nadir.
ben deneyeceğim ya. Denemek için alacağım. Bırakacağım. Ama ben bu matkabı çok kullanırım. Beğendim.
Şu adamın kartını almasın diye şey yapacağım ben. Full burada bekleyeceğim. Aa, avuk buldum. Öyle öyle değiştireceğim. Niye beni izliyorsun? Ee, adı neydi onun?
Biraz şey bankayı soyalım mı?
Hayır ben o adamın gelmesini bekleyeceğim adını.
Gelmezse.
Niye beni üç kişi izliyor?
Devin beni iki kişi, üç kişi beni izliyor.
Demek ki popülersin. Beyaz o sene, Beyazıt o sene benim videomdan benim videomdan benim videomdan sana istek kadar bak adamlar.
Sergoy.
Adana. Neyse arkadaşlar bir sohbet edelim aslında. E ne yapıyor? Okul nasıl gidiyor?
O sırada lise e, okulu bitirmiş elemanlar izliyordur.
Ne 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 ne.
Ama ben okulu bitirmişimdir. Hadi banka soyalım artık, ben vazgeçtim.
Tamam.
Belki de arkadaş ölmüştür.
Sinema. Ben öldü ya. Yarım saat bekle. Ben gözü buldum. Hiç yeni pompalı hiç denemem. Görüntü varken. Matkabı çok beğendim ben. Beyaz termitim var mı? Ben ona göre buraya bıraktım da.
Altı tane var. Kapının önünde de var.
Aa.
Kapının önünde de var. Gel. Açtım ben termitleri.
Tamam. Ben dur şu mamutu işaretleyeyim. Ben de, ben de matkabı aldım ya. Kaçacağım.
Oh. Mamutu niye bana bıraktın? Mamutu al.
Hayır alacağım alacağım ben.
Oh.
Beyaz hepsini attım ya elindeki termitlerin.
Evet. Burada da var bir tane. İki, ay iki tane.
Hayır.
Lan kurt burada.
İşte benim canım azaldı. Kurt bana bir vurdu. Canımın yarısı gitti ya. Kurtun mamut.
Aa.
Beyaz sakın dikkatli ol ha. Kurta saldırma bence.
Sıkıntı yok yeğen. O sıkıntı var yeğen.
Beyazıt fiş çökertici var mı senin? Ben vereceğim de ona göre.
Yok.
Aa,
Va, aa. Va, yok yok yok. Aa. Yeah boy.
ben böyle kullanılmış kullandım da kaçarken. Bir tane biri geliyordu.
Ama ama sıkıntı yok.
Aba mı? Ben o kurtu öldürebilir miyim? Kurt!
Öldü.
Ha, hayvan gibi vuruyorum ha. Kurtun canı.
Oha mamutla öldürdü beni.
Geliyor çok pis. Ben şu anda seni kurtaramam. Kanka. Oo, oo.
Hareket etsene. Lütfen geberme. Beni al şimdi. Yapı yap beni al.
O mamut vermedi mi az önce? Var mı mamut? Evet orada var. Bu arada bir tane vuruşlarıyla ölebilir.
Dingan goli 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 watch out.
Ben de mermi falan yok ha.
Bam. Ya bu ne?
Açılmış kanka. O çok iyi o.
Açıldı açıldı.
Sen sandığını aç.
Almayacağım.
Ben alacağım onu. Ben beğendim ya.
Okey. Teşekkür ederim. Güzel. Al benim sen bunu.
Alsana bunu.
Ben aldım ya.
İyi bu.
Yeniledim de onu. Sen iki parayı da almışsın.
Ha iki para mı? Aa özür.
Allah yanlışlıkla bunu aldım. Bak tamam aldım ben.
Hadi gidelim.
Bende hiç mermi yok hocam. Hiç öldürürken bütün mermilerimizi harcadığımız için.
Önceki seninle oynadığımızda şey alamamıştık.
Hadi oraya gidelim.
Önceki videoda eşsiz gözcüyü alamamıştık. Şimdi alacağız inşallah.
Hadi basalım artık.
Canım yetmiş beş benim, bekle. Ben süreyim.
Ben bunu ben ben istersen hemen gözlüğü alayım, alalım. Ben sonra mistik meşekle silahımı alacağım. Zabıtanın şeyini alacağım.
Ben efsanevi mamutu alacaktım da sen eşsiz mamutun vardı orada. Baba bir devrim yine iş başında.
Evet. Sen ben ben ben
Arabayı boş ver inme. Boş ver arabayı.
ben ben senin herkes nerede olduğunu görebiliyor. Madalya sayesinde.
Hmm, artık göremiyorlar. Önceden de bayağı. Madalyonu bırakırsam gelirler.
Sen mi madalyonu beğenmiyordun?
Hı?
Hani sen madalyonu beğenmiyordun?
Tamam o zaman paranı bana ver o zaman sen. Madalyon senin olsun, olur mu?
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Tamam. Bak nasıl böyle yola geliyorsun.
<laughs>
Hayır, alan gelecek.
Alırız be. Bir dakikamız var daha. Sonra mistik meşale gidelim. Mistik meşale.
Çok mistik bir yer. <clears throat> İnşallah bin alırız bugün. Oh man, hayır.
Bence almamışlardır. Bir bakalım.
Bir almışlar bence yüzde yüz. Sen arabada kal istiyorsan ya da benimle gel.
Yok lan. Ben şimdi buldun mu yazıyor?
Dur daha girmedim bile. Bismillah, ne olmuş burada?
Alınmış mı?
Almışlar. Almışlar. Hayır. Destansı gözcü, destansı gözcü gitmiş buradan.
Ya aa, yeni bomba.
Ya abi o çok kötü bu arada.
Oğlum çok iyi be, sen delirdin mi? Tarıyorum. Tam pompalı vuruyor.
Ben beğenmedim.
Hadi mistik meseleye gidelim hızlı. Benim istediğim silah almaya.
Hadi beyaz alan geliyor kanka. Kanka alan geldi.
Ya ne alayım ben o zaman burada? Alınacak bir şey yok ki daha başka parayla.
Zaten silah al ya da mamut al. Ya da gözcü vardı orada.
Gözcü yok burada. Biz parayı harcayamadım ben.
O zaman işte
Ben paramı harcayamadım.
şurada harcarız.
Altınımı harcadım.
Şurada harcarız. Hadi beyaz alan geliyor ha sana doğru.
Ben oradan eşli sniper alacağım. Allah Allah. Bilmiyordum. Hayır gebereceğim. Şaka şaka gebermeyeceğim. Allah. Vampiro devrimin ne iş başında? Arabaya niye binmedin?
Evet.
Bin abicim. Tamam binme bana ne.
Ya. Benim benim.
Puh. Sen önceki çektiğimiz videoda sen e, araba canın dört yüzlü gelmişsin. Adamın canını dört, yetmiş dört yapmışsın. Arkadaşlar devrim büyük
Ben bu silahı beğendim ben. Pompalı taramalı. Hemen
hainlik yaptı arkadaşlar devrim.
ben sen böyle dır diye tarayacaksın, hem pompalıyla vuracaksın.
Ben beğenmem abi. Beğenmemişimdir abi. Abi bana medkit lazım.
Hadi inelim artık. Ben indim. Ben fare. Bu mani şeyi Brawl Stars'ta. Bu ne? Of. Bu ki.
Adam var adam var. Benim canım az bir de.
Aa burada. Bu çok iyi. Bak dedim be ben. Bu, bu mükemmel lan.
Geberiyordun devrim sen az önce. Ne anlatıyorsun ya?
Hayır iyi.
Geberttim.
Ben burada silah.
Gördüm arkadaşını.
Beyaz burada holo var ha. sekiz yüz altına. Ben efsane bir holo aldım ben sekiz yüz altına.
O bomba atar tamam al bana ne. O nadir gözcü.
Beyaz hızlı gelsene buraya.
Motor geliyor buraya.
Aşağı gelsene kanka.
Oh.
Kanka hızlı buraya gel. Ben burada seni korurum.
Oh. Oh. Bayıldım ben. Yardım et devriyim.
Tamam geliyorum kanka.
Adamlar var, çatışıyorlar şu an galiba. Çatışıyorlar. Arkadaşını canlandırıyor. Aa, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Devrim ne yapıyorsun ama ya? Benim önüme niye yapı yapıyorsun? Devrim ya.
Bak. Neyse ben hızlı seni kurtaracağım bak. Koşuyorum o yüzden.
Oğlum matkap tutsana.
Matkap da nasıl bir matkap ya? Çok kötü. Çok iyisin. Devrim Baba bir ayın başında.
İş başındayız da senin paran bende var abi. Hemen vereyim. Sen orada biz kaç altın var? Efsane böyle satılıyor da. sekiz yüze.
Ne?
sekiz yüz altına hem efsane orada satılıyordu orada.
E benim ben de e, şeyde Kanskentin orada da şey satılıyordu. Efsanevi. Bilmem ne bilmem ne. Aa, gözüm de almış benim bu.
Biz burada yardım lazım. Adamın şeyi var ya.
Oh!
Değil ben. Bir çökerticiden.
Oh oh! Öldürdü. Canım azdı valla.
Ya.
Devrim.
Kaçıyor. Oo. Aa.
Oo!
Aa. Ya ben ne yapayım oğlum? Ben neden bu kadar vampir oldum bugün ya?
Kanka benim silahım yoktu valla.
O ben bugün aa Beyazıt.
Beni al, beni al. Ben beni al. On beni al, beni.
Sen beni kurtaracağım da. Bak ne var?
Beni al. Beni al.
Bak. Hayır diş çökertici var.
Devrim.
Tamam.
Tamam tamam. Hadi elli saniyede beni kurtarman lazım.
Kurtarırım seni.
on yedi kişi kaldı.
Beni alıyoruz mu acaba?
<clears throat> Önceki tur, önceki tur on altıncı olmuştuk. Şimdi gebereceğiz gibi gelmiyor hiç. İnşallah da gebermeyiz, amin.
Sen oradaki lootları al. Bu arada bu pompalı kötüymüş ha.
Tamam abi. Tamam abi mucuklarım.
Kes, keşke seni, keşke seni dinleseydim.
Bak beni dinlemedin, ne oldu? Hmm, abla.
Ben bunu çok beğendim.
Benim loot'u iyiyim. Destansı oğlum var.
Gel hadi şey, şeye gidelim. Ben, markete gidelim, sana paranı vereyim.
Şurada adam var bu arada.
Markete gidelim bence ilk başta.
Paramı ver. Paramı ver.
Tamam aşağıda vereceğim orada. Biraz hızlı.
Eşli sniper alacağım ben.
E, sniper burada değil ki.
Hayır, burada yok. Agla.
Hadi ben seni burada bekliyorum.
Hızlı olayım hemen.
Sen? Bak burada hala var ha sekiz altına.
Ya bana. Sniper.
Alırsın.
Sniper.
Yok, yok işte.
Hayır sniper. Sniper nasıl yok? Buradaydı önceden. Benim olan var ama.
Al hadi. Bunu alsana. Bunu alsana bir seni seveyim. Para yoksa para kullanamayacağım. Adam almayacağım.
Ne alayım, ne alayım?
Ya şunu al işte.
Şöyle.
İşaretlediğim.
Hızlı gitmemiz lazım. Bana geliyor.
Sildi etkisi ne?
Bilmiyorum da.
Madalyonumu ver. Madalyonumu ver.
Aa!
Ay pardon.
Koşmamız lazım. Tamam ha çıktım ben. Gel biz can can.
Uçuyorum. Heh, heh, heh.
Gel gel buraya can.
Nasıl? Miyas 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 adam var galiba.
Birileri var. Nereden vuruyor lan bu?
Aa bana sıkıyor.
Nereden vuruyor görsen? Çok iyi.
Geber. Bomba atar. Bomba atar.
Arkada da, arkada da birileri var.
Aa. Geber.
Aa, Bitcoin.
Sub-Zero.
Sen al ya. Ya da ben alayım.
Bunu bırakıyorum. Hayır Sub-Zero'yu istemiyorum.
Ben aldım.
Parayı ben aldım.
Evet. Adam. Oh! Benim canım çok kötü. Benim canım çok kötü. Biz abi. Biz yardım. Biz yardım. Biz. Arkadaşı da var.
Yuh. Yuh.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.
Bye.